Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok istenen, çok istek alan bir şeyin yapılışını anlatacağım. Sunum peçetesinin yapılışını anlatacağım. Kenarlarının kıvrılmasını, köşelerin yapılmasını, daha sonra da antikasını anlatacağım. Bu teknik aynı zamanda bohça ve diğer örtüleriniz için de kullanılabileceğiniz bir yöntem arkadaşlar. Şimdi makaslarımız var. Ütüyle kaybolan kalemimiz var özellikle bunun için. Toplu iğnelerimiz var. Bir tane dikiş iğnemiz ve kumaşımıza uygun renkte bir ipimiz var. Şimdi kumaşımız da etuval keten. Etuval linen diye satılan bir kumaş arkadaşlar bu. Çok kullanılıyor bu aralar. Hem kaneviçe işlemek için, işleme yapmak için hem de iğne oyalarında kullanılıyor. Büyük makasımız, dikiş makasımız, cetvelimiz, toplu iğnelerimiz, nakış makasımız, kalemimiz. Şimdi kumaşımızı mutlaka istediğimiz ölçüden 10 santim büyük kesin. Yani keserken ben şimdi bunu 40 santim kestim arkadaşlar. 40 santimden kestim. Örtünün bitmiş hali 30 santim olacak arkadaşlar. Yani 30 santimlik bir örtü için 40 santim kesmeniz gerekiyor. Bohça veya başka bir örtü yapacaksınız mesela 1 metrelik bir örtü için 1,10 kesmeniz gerekiyor. Bu kesme işleminden sonra arkadaşlar şeye başlıyoruz. Ölçme işlemine diyeyim. Kenarları yapmak için çok garantili bir yöntemdir bu arkadaşlar. Farklı yöntemler var ama en garantilisi bu. Yıllarca ben bu şekilde yaptırdım kursta da. Hiçbir sorun çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar kumaşımızın kenarına sıfır noktasına getiriyoruz. Kumaşımızın 1 santime bir işaret koyuyoruz. 5 santime bir işaret koyuyoruz. 9 santime bir işaret koyuyoruz. Zaten delikler var burada. Onların tam üzerine işaretimi koyuyorum. Sonra tekrar bir aralık bıraktıktan sonra yine 1 santime, 5 santime ve 9 santime. Uca yakın bir yere yine aynı şeyi yapacağım. Sıfıra koyup 1, 5 ve 9. Şimdi yapmam gereken bu çizgileri birleştirmek. Zaten şeyi de takip ediyorum. Sayıla bir, ne denir buna? Teller <laughs> sayılabilir bir kumaş olduğu için teli takip ediyorum arkadaşlar. Bakın buradaki delikleri takip ediyorum. Evet, aynı hizadalar şeyler çizgiyle. Bazen kumaş hafif yamuk olabiliyor. Orada düzeltebilirsiniz. Buradan bakın Bu işlemi arkadaşlar kumaşımızın tersinden yapıyoruz. Onu söylemeyi unuttum. Burası kumaşımızın tersi arkadaşlar. Yok. Düzü. Düzü. Kumaşımızın düzü arkadaşlar bu kısmı. Ters olur mu? <laughs> Düzüne çiziyoruz. Zaten etuval ketenin tersi yüzü çok fark etmiyor. Şimdi tekrar diğer teli de takip ederek, zaten aynı tel olması gerekiyor bizde. Evet. Bu şekilde 4 santimin olduğu yere de çiziyorum. Ve 9 santimin olduğu yerden de dikkatli bir şekilde çiziyorum arkadaşlar. Hafif kumaşın esnemesi var ortada. Onu yaparken ayarlayacağım zaten. Şimdi bütün kenarlar için aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Her kenar için bir şey, şuradan orasını yaptık. <laughs> Hemen buradan ters taraftan alıyorum ölçü. 1, 5 ve 9. Bütün kıyılar için yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde her tarafını çizdik kumaşımızın ve şimdi yapmamız gereken, bakın burada 1, 2, 3 tane köşe var gibi görünüyor. Biz ortadakine geliyoruz bakın. Ortadaki köşeye geliyoruz. Şu noktayı, şu noktayı ve şu noktayı. 3 noktayı birleştiriyoruz. Evet, şu şekilde buraya bir çizgi çiziyoruz. Bu köşe çizgimiz. Bunun yaklaşık 1 santim üstüne şu çizgi vardır şurada. Şurada da şu çizgi vardır. Onun biraz üstüne, hafif üstüne gelecek şekilde bir tane daha çiziyoruz. Burası da keseceğimiz yer. Yani bir köşeleri birleştirdiğim çizgi, bir de üstünde 1 santim kadar üstünde bir çizgim daha olacak. Şimdi bütün köşeleri aynı şekilde çizeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şekilde çizgilerimizi de çizdik. Yapmamız gereken şey buradaki çizgileri üst üste getirerek şu üstte dikiş payı için çizdiğim çizgi var. Oraya geliyorum. İğnemi, toplu iğnemi batırıyorum. Arkadan da kontrol ediyorum. Aynı yerde mi?
Sonra tekrar evet dikiş payı olan yerde iğnelerimi tutturuyorum. Şimdi alttaki payımdan kumaşın rengine uygun bir iple elde de dikebilirsiniz bunu. Makineye de tutabilirsiniz arkadaşlar. Ben elde dikeceğim, makinem yok. Şimdi buraya düğüm attım ipime. Bağlıyorum. Elde makine dikişi dediğimiz teknik vardır. Onunla dikiyoruz burayı. Arada bir arkayı da kontrol edin çizgiyi. Aynı hizada gitmesi gerekiyor. Evet. Bu şekilde elde makine dikişiyle dikiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki 1 santimlik dikiş payının olduğu yere kadar geliyoruz. Elde makine dikişiyle ve düğüm atarak buradan kesiyoruz. Şimdi bütün köşelerimizi aynı şekilde çalışacağız arkadaşlar. Buradan çıkartıyorum. Şuradan da tutturdum kaymasın diye. Evet, bu şekilde diktik iki taraftan da. Şimdi bütün köşelerimizi aynı şekilde çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bütün köşelerimizi aynı şekilde diktik. Henüz paylarımızı kesmedik. Çünkü kursta arkadaşlar yeni öğrendiğinde hata yapabiliyordu. Onun için ben kontrol etmeden kestirmiyorum payları. Şu şekilde çeviriyoruz. İçe doğru köşelerimizi. Ve kontrol ediyoruz. Yani bir hata olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Yani özellikle ilk defa yapıyorsak bunlarda kumaşı ziyan etmemek için. Evet, köşelerimiz oturuyor. Hiçbir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Şimdi yeniden açıyoruz köşelerimizi ve pay olan yerden kesiyoruz. Çok atan bir kumaş, çalışması biraz zor bir kumaş. Şuradan da hafif çıtlatıyorum arkadaşlar kenarından. Aynı şekilde şurada göstereyim tekrar. Buradan kesiyorum paydan ve şuradan da hafifçe çıtlatıyorum. Yani çok derine girmeden köşesi rahat dönebilsin diye. Daha sonra bunları parmak ütüsü dediğimiz bir teknik vardır. Bu şekilde Açtırıyoruz şeyi, dikiş paylarımızın olduğu yere. Evet, bu şekilde açıp daha sonra çevireceğiz bunları. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde ayarladım köşelerini, kestim artık paylarını ve çeviriyorum. Çok da dediğim gibi yatan bir kumaş değil. Onun için dikkatli bir şekilde köşeleri kıvır çıkartıyorum dışarıya doğru. Yani düze doğru çeviriyorum şu şekilde. Ve uçlarını da çekeceğim şöyle. Köşeleri düzgün olsun diye uçları da çıkartıyorum. Ama dikkatli olun çünkü kaba bir kumaş, fazla da dağılmasın. Evet. İnce kumaşlarda daha şey olur. Evet, bu şekilde şimdi bütün kıyıları ayarlayacağım. Evet, şöyle kontrol edeyim köşelerini. Evet. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken işlem, şurada atıyor kumaş çok fazla. Evet, onları toparladıktan sonra yapmamız gereken işlem, bakın şurada arkadaşlar. Şuradan ben dikiş payını görebiliyorum. Şuradaki telden gidiyor. Şuraya köşeye denk gelecek şekilde bakın. Köşe çizgisi var ya burada. Tam onun üzerine gelecek şekilde dikiş payının kenarından bu şekilde tutup iğneliyorum. Aynı şekilde devam edeceğim. Burada şeyin işaretin olduğu delik var. Onu takip ediyorum. Alttaki çizginin üzerine getiriyorum. İğneliyorum. Evet, bu şekilde geleceğim. Şimdi şuradaki köşeye geliyorum. Buradaki köşeyi de içine kıvırıyorum. Bakın. Evet, tam köşeye denk gelecek şekilde, oturacak şekilde iğneliyorum. Biraz kumaşı fazla kıvırdım. Dediğim gibi delikli kalın bir kumaş olduğu için daha zor çalışılıyor. Evet, bu şekilde iğneliyorum. Buradaki kısım.
Sorun değil, sorun değil. Evet, düzgün bir şekilde buradan bastırarak iğneliyorum arkadaşlar. Bütün kıyıları aynı şekilde oturacak şekilde bu şekilde dolaşarak tek tek toparlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde iğneledik ve ipimizi aldık. Düzgün bir şekilde, sıkı bir şekilde teyelleyin. Dediğim gibi kumaş çok rahat şekil alan bir kumaş değil. Onun için çok dikkatli bir şekilde teyelleyin bunu. Ondan sonra isterseniz makineye tutabilirsiniz. Çok dikkatli bir şekilde tutarak, düzelterek teyerliyoruz. Kapatın hadi. Evet arkadaşlar, bu şekilde kumaşımızı teyerliyoruz. 30 santim 30 santim peçetemizin yapılışı bitmiş oluyor. İsterseniz dediğim gibi bunu makineye çekebilirsiniz ya da piko yapabilirsiniz bu kısmına, değişik bir şeyler. Ama ben antika yapacağım. Onun için daha sonra tel çekeceğim iç taraftan ve antika yapılışını göstereceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri, sorularınız varsa onları sorabilirsiniz. Tabii beğenileriniz ya da eleştirileriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın, evde kalın arkadaşlar.